Selamünaleyküm arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber 2023 model Fiat Egea Lounge arabamızı hep beraber inceleyeceğiz. Abone olarak bizlere destek olabilirseniz beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar, bu video içerisinde öncelikle neler olduğunu içeriğinden biraz bahsedeyim. Arabamız hakkında biraz bahsedeceğim. 1.6'sı, 1.4'ü, 1.3'ü, gidişi vesaire nasıl? Bu araba launch paket, dolu bir paket ve yeni bir versiyon olduğu için biraz daha makyajı ve farklılıklara uğruyor. Bunlardan biraz Easy, Urban ve Launch bilgilendirmesi yapacağım arkadaşlar. Şimdi arabamızı detaylı bir bilgilendireyim. Ondan sonra sormak istediğiniz soruları zaten yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Ben tekrar tekrar bilgilendirme videoları çekiyorum. Aklınıza takılanları sorabilirsiniz arkadaşlar. Arabanın ön paneli krom detaylarla kaplanmış. Sis farımız mevcut. Easy'de sis farı yok. Easy Plus'ta sis farı geliyor olabilir arkadaşlar. Tam bilgim yok fakat Urban, Urban Plus Egea'nın sis farı mevcut. Gündüz ledlerimiz, onu bir gösterelim sizlere. Gündüz ledi nasıl çalışıyor? Şöyle gündüz ledi arabayı çalıştırdığınız, sürmeye başladığınız andan itibaren devrede kalır ve gündüz ledi sürekli olarak çalışır arkadaşlar. Kilitlediğiniz zaman da dörtlüleri yakıp kilitliyor zaten. Şöyle biraz şöyle LED teknolojisi yazmış. Şöyle biraz daha yakından gösterirsek arkadaşlar. Farları güzel, hoşuma gidiyor. Gündüz ledleri zaten arabanın farlarına güzel bir görsel katmış arkadaşlar. Görsel şöleni zevkli olmuş. Onun haricinde krom detaylar Fiat logosunun etrafında launch pakette bizleri karşılıyor. Tabi yaptırmak isterseniz krom detayları süsleyebilirsiniz Easy ve Urban arabalarınızı. Şöyle jantlarımız 17 inç elmas kesim alaşımlı jantlar. Arkadaşlar, gerçekten Fiat Egea'nın bu rengi ve bu jantları bence oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Araba için oldukça zevkli bir görsel sunuyor. Zaten bir araba satın aldığınızda veya satın almaya gerek yok. Şöyle bir baktığınız zaman araba eğer jant lastik olarak ve rengi uyumluysa, kasası da biraz daha güzel geniş balina kasaysa araba gerçekten güzel duruyor. Ön arka jantlarda herhangi bir değişiklik yok. Şöyle bakalım. 17 inç 225'e 45 olarak geçiyor. Arka tarafa geldiğimiz zaman jantlarımız 17 inç 225'e 45 arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Araba launch olmasına rağmen ön tekerlekte fren disklerimiz var. Fakat arka tarafta herhangi bir fren diskimiz yok arkadaşlar. O detay gözümden kaçmadı. Bir de şöyle genel olarak inceleyelim. Yan taraflar arabanın bu şekilde. Herhangi bir şey yok. Arka tarafına değineceğim. Bagaj hacminden biraz bahsedeceğim arabanın.
Böyle arka tarafına geldiğimiz zaman araba, ben arabayı şu an yıkadım. Araba parıl parıl parlıyor olması lazım. Kameram kötü. İnşallah en kısa sürede kamerayı da düzelteceğim ve değiştireceğim, güncelleyeceğim arkadaşlar. Araba gerçekten şu an dışarıdan baktığınız zaman hoş ve güzel duruyor. Onu söyleyebilirim. Şu stoplara değinelim. Arkadaşlar stoplar Easy'de yok. 2021'den 22'den sonra gelmesi lazım. Urban ve Launch'larda stoplar karartılmış oluyor. Doğru doğru. Şimdi hatırladım arkadaşlar. Bu 2023 maketlerde mevcut Urban ve Launch'ın karartılmış stoplar bizi karşılıyor. Arkadaşlar geri görüş kameramız bu şekilde bizleri karşılıyor. Fiat logomuz arka taraftaki bu Fiat logosunu değiştirmemeleri bence biraz dezavantaj olmuş. Bunu değiştirselerdi biraz daha güzel görsel şölen arabaya katabilirdi. Arabamızın bagaj hacmi 520 litre. C segmentindeki arabalar içerisinde, sedan arabalar içerisinde özellikle en geniş bagaj hacmine sahip araba diyebiliriz arkadaşlar. Bence yeterli, oldukça geniş. Büyük valizlerinizi iki tane büyük valiz artı küçük valizler sığar arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Arabanın üstünde herhangi bir sunroof yok. Zaten araba, bu arada arkadaşlar arabanın yandan baktığınız zaman araba camlar karartılmış olarak bizleri karşılıyor. Jantlarımızı gösterdik. Arka iki cam fabrikasyon olarak karartılmış. Fakat ön iki camı da biz kendimiz karartma yaptık. Onun haricinde değinebileceğimiz katlanır ayna arabada mevcut değil. Şöyle içinden biraz görsel katalım. Arabamızın içi geniş ve ferah, onu söyleyebilirim. Arabamızın iç tarafı gayet yeterli ve geniş olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Arabamızın içine bindiğimiz zaman ben 1.80 boya sahibim ve sürüş mesafesinde 1.80 boyda olmama rağmen önüm diz kapağı mesafesi bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Onun haricinde arka tarafa rahatlıkla 3 kişi oturabilir. Hatta dördüncüyü de zorlarsanız eğer kişiler zayıfsa dördüncü kişi de arka tarafa rahat bir şekilde oturabilir arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Kapıyı kapatalım. Şöyle içeri biraz daha az ses gelsin. Kapıyı kapattık. Arkadaşlar içi arabanın ferah ve geniş. Kesinlikle bunu söylemeden geçmeyeceğim. Çünkü farklı C segment arabaları içleri bu kadar geniş ve ferah olmuyor. Bu araba arkadaşlar fiyat performans arabası, yani beklentiniz buna göre olsun. Bazı arkadaşlar da işte şöyle işte ben bunu almam, şunu yapmam, şöyle yaparım. Ya arkadaşım bu araba fiyat performans arabası, yani beklentim bu arabadan verdiğim para doğrultusunda olacak. Gerçi günümüzde her şey pahalı olduğunu söyleyebilirim ama bu arabanın da fiyat performans olarak üretildiğini söylemeden geçmeyeyim. Onun haricinde arabamız manuel vites, 6 ileri 1 geri, 6. vites ekonomik sürüş modu olarak geçmekte, onu söyleyeyim. Arabamızın direksiyonu süper <laughs> demişim, spor modunda bir görsel katmış. Gene bu Araba direksiyonu 2023 öncesindeki direksiyonlardan biraz daha farklı. 22'de belki bu direksiyon gelebilir fakat daha öncesinde 20 öncesinde bu direksiyon mevcut değil. Çünkü 1.3 dizel bir Egea kullanmıştım. Oradan biliyorum. Bu direksiyon simidi biraz daha farklı. Arabamızın koltuk döşemeleri bu şekilde. Güzel. Arka taraf da aynı şekilde. Poşetleri ben çıkarmadım. Araba sıfır olduğu için arabanın poşetlerini çıkarmadım ben arkadaşlar. Onun haricinde söyleyeceğimiz şimdi fiyat konusunda yüksek biraz şu an güncel şartlarda. Bunun 1.4 Easy'si arkadaşlar ne kadardı? 1 milyon 20 bin lira olması lazım. Nakit indirimiyle beraber 989 bin, yani 990 bin liraya tekabül ediyor. Arabanın double ekranı 13 double ekran mevcut arkadaşlar. Geri görüş kamerası, ön park sensörü, arka park sensörü bu arabada mevcut. Launch olduğu için start stop çalıştırma, torpido gözümüz aşağıda arkadaşlar. Klimamız dijital klima mevcut. Yani dijital klimayı ayarladığınızda otomatik kapanıyor, açılıyor. Bunlar mevcut arabada. Bu arada ben hızlı anlatıyorum. Aklıma gelmeyen, değinmediğim noktaları sorun. Detaylı video çekeyim arkadaşlar. Araba elimizde. İnşallah. Rabbim de bize kazası belası binmeyi nasip etsin. Daha yeni araba 1200 kilometrede arkadaşlar. 1250 olmuş olabilir belki. Arabanın daha yeni olduğunu söyleyelim. Onun haricinde benim abes kaçan noktalardan biri, bunu diğer videoda anlatayım. Arabanın arkadaşlar direksiyon simidinin altında ufak bir gariplik var. Bu ne? İşte direksiyon döndürme mekanizması alttan görünüyor. Yani 1 milyon para verip de bu mekanizmayı görmek biraz abes kaçıyor arkadaşlar. Onu olduğunu söyleyebiliriz. Onun haricinde arabamız hayalet ekrana sahip. Fakat şunu söylemeden etmeyeyim ben. Nedir bu konu? 10 inç, 7 inç hayalet ekran fakat TFT ekranlarda gösterge paneli yanlarda mevcut arkadaşlar bunun. Bu nedir? Bu onu bir göstereyim ben size. Start stop'a bastık. Düğme yanımızda. Geri görüş kamerası direkt devreye girdi bu arada. TFT'den bahsettiğim nokta arkadaşlar şu yandaki gösterge panelleri, hız ve yakıt durumundaki paneller. Şöyle biraz daha yaklaşalım. Bu arada arabanın kilometresini bir görelim. 1200 tam okuyamıyorum ama 49 arkadaşlar. Ben biraz uzaktan çektiğim için kameradan da bakınca böyle oldu. Arabanın kamerası bu şekilde arkadaşlar. Bence gayet güzel ve yeter. Şöyle kapatalım arabayı. Logomuz bu şekilde. Kamera kötü olabilir arkadaşlar, kusura bakmayın o noktada inşallah. İçinde değineceğimiz noktalardan başka neler var?
İç dizaynı yeterli. Ben bu arabaya yaptıracağım şeyler şunlar arkadaşlar. En önce şu poşetlerden kurtulmak istiyorum. Fakat direkt de sökmek istemiyorum bunları. Bu poşetlerden önce kurtulup, bu arada arka USB girişini ben göstermemişim. Bu arkada da bir tane USB girişi arabada mevcut arkadaşlar. Onu da söyleyeyim sizlere. Gene aynı şekilde aydınlatmamız burada mevcut. Bir tane de ön ve arkada olmak üzere iki tane aydınlatma mevcut. Başka neler olabilir? Anlatmadığım şeyleri düşünüyorum fakat arkadaşlar 4 cam otomatik, bunu da söyleyeyim. Yani 4 camımız otomatik çalışıyor. Sormak istediğiniz sorular varsa elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bana yazabilirsiniz yorumlardan. Yardımcı olarak inşallah cevaplarım arkadaşlar. Allah'a emanet olun, sevgi ve sağlıcakla kalın.